Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Langar Gavez Simulator diye bir oyun buldum. Güzel bir oyuna benziyor. Satın aldım. Çok güzel bir oyun. Galiba öyle diyor. Videosunu izledim. Çok eğlenceliye benziyor. Size de tavsiye, hemen almanızı tavsiye ederim. Size de tavsiye ederim. Niye, niye ses açılmıyor lan? Abi ses açılmıyor. Ah. Start. Ve oyuna başlayalım. Saniye. Ses kız ses. Na na na. Bakalım güzel bir şey bulalım. Tamam, bu güzel, evet. Bu güzel. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir garip bir oyunmuş. Garip bir oyunmuş. Başlayalım bakalım, hemen arabamıza atlayalım. Arabamıza atlayalım diyorum ve atladık. Lan abi böyle mi oynanıyormuş ya, lanet. Abi ses olmasın ya. Bırak. Arabamızı ve basıyoruz. Geziyoruz biraz, gezelim biraz. Ya abi ben arabayı sürmeyi mi bilmiyorum ya, bu ne? Ya bana G T A verin ya. G T A'm gelmedi benim ya. Daha G T A'm gelmesine çok var gençler. Çok farklı farklı modlar çekeceğim diyorum. Gerçekten. Ama G T A tabii ki de bu oyuna bin basar. Çünkü araba dönmüyor gençler. Böyle bir oyun yok. Araba dönmüyor. Ara araba dönmüyor yani. Hiç insan da yok ha. Dur arabadan çıkalım. Araba kendisi için. Şu arabaya binelim. Bu araba daha güzel bence. Bin bakalım çocuğum. Ya da in git. Dur silah. Silah vur bakalım. No. Vur oğlum. Bum, bum, bum. Boş yere mermi harcama çocuğum. Tamam, insan bulalım. İnsan öldürelim. Şaka yaptım, şaka. İnsanlar durduk yere öldürmeyiz. Biz bir çeteyiz ama insanlar yine de durduk durduk yere öldürmeyiz. Ancak adamı öldüresim geliyor. Canım sıkı. Oğlum bir bak. Nereye bakıyorsun sen? Bana bakman lazım. Oğlum. Bak. Bana bakman lazım diyorum. Bana bak. Bana bak diyorum. Bana bak diyorum sana.
On.
Ana adama bir şey olmadı.
Allah adamı çıkarttı tarıyor. Adam öldü lan. Taramayı çıkarttı tarıyordu lan. Hay anasını. Ne garip bir oyun. Lan kim vurdu? Kaç kaç, biri vuruyor bize. Kaç atla arabaya. Arabaya atla. Arabaya atla. Arabaya. Arabaya atla arabaya. Basıyorum arabaya atlamışsın. Arabaya atla. Arabaya atla. Ana. Kesildi. Ateş kesildi. Atlama gerek yok çocuk. Sen yürü. Sen koş. Oğlum adamın koşuşuna bak. Oyuna sikeyim ya. Ay tövbe estağfurullah tövbe. Oyunu. Haydi şu arabaya bindi. Haydi bakalım atla. Abi geri geri gidiyor araba ya. Bu ne saçma iş ya. Ben sana geri geri mi git dedim. Ha tamam ha şöyle. Ya ben böyle oyunum var ya. Videoda iyi gösteriyorlar. Satın alıyoruz bok çıkıyor ya. Bildiğin oyunuz oyun bok arkadaşlar.